Pençe-Kilit operasyonu bölgesine terör örgütü mensuplarınca açılan taciz ateşi sonucu piyade uzman çavuş Sercan Baş şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Pençe-Kilit operasyonu bölgesinde terör örgütü mensuplarınca bir üsse açılan taciz ateşi sonucunda piyade uzman çavuş Sercan Baş'ın şehit olduğu kaydedildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Pençe-Kilit Harekâtı bölgesinde bir üs bölgemize 21 Haziran 2022 tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan taciz ateşi sonucunda kahraman silah arkadaşımız piyade uzman çavuş Sercan Baş şehit olmuştur. Bizleri derinden bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimiz Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz. Öte yandan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli topçu uzman çavuş Fatih Özkaya meydana gelen askeri araç kazası sonucunda şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli kahraman silah arkadaşımız topçu uzman çavuş Fatih Özkaya meydana gelen askeri araç kazası sonucunda şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, askeri araç kazasında şehit olan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli topçu uzman çavuş Fatih Özkaya için başsağlığı mesajı yayınladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşılan mesajında kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerini kullandı. Kuzey Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapan ve askeri araç kazasında şehit olan 21 yaşındaki topçu uzman çavuş Fatih Özkaya'nın şehadet haberi Bartın'daki ailesine verildi. Evli ve eşinin hamile olduğu öğrenilen şehidin baba evine ve sokağa Türk bayrağı asıldı.